Çözüm Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. 410 metrekare arsa üzerine kurulmuş 4+1 havuzlu, güzel veranda alanlı, otoparklı, çok geniş, ışıl ışıl mükemmel bir villanın tanıtımını yapmaya geldik. Villamızın bahçe kapısından içeri girdikten sonra bizi çok geniş bir otopark alanı karşılıyor. İki araç rahatlıkla buraya sığabilir. Hemen sol tarafımda veranda alanı, havuz alanı, bir de villamızın arka tarafında L şeklinde çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş bahçesi de mevcut. Villamıza giriş yaptıktan sonra hemen sol tarafında bizi vestiyer alanı karşılıyor. Sağ tarafında tuvalet, banyo, zemin katta bulunan akıllı sistem paneli. Arkamda da zemin katta bulunan yatak odası da var. Salona geldiğimizde çok geniş ve ferah bir salon bizleri karşılıyor. Hemen sol tarafında mutfak alanımız var. Mutfağımızda orta kısmında ada. Adanın hemen üstünde de ocağımız mevcut. Çok geniş bir mutfağımız da var, kullanışlı. Hemen sağ tarafımızda yemek bölümü olarak çok güzel bir şekilde konumlandırılma yapılmış. Üst kata çıkarken ahşap merdiven detayı bizleri karşılıyor arkadaşlar. Bu kata çıktığımızda da burada 3 adet toplamda oda var. 3 adet odamda ebeveyn banyolu. Sağ tarafımda çamaşır makinesi ve kurutma makinesi için çok güzel bir alan konumlandırılmış. Arkadaşlar villamız eşyalı satılık 26 milyon 500 bin TL üzerinden pazarlığı mevcut. Yeni fırsatlar için bizleri sosyal medya hesapları üzerinden